Sayfa düzlemi üzerinde kaleminizi akım geçen tel olarak düşününüz. Buna göre kalem sayfa düzleminde ve akım sağa doğru iken telin etrafında oluşan manyetik alanın yönünü sağ el kuralını uygulayarak bulunuz. Şimdi gençler, manyetik alan yönünü sağ el kuralına göre buluyorduk. Sağ el kuralına göre baş parmak akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuzda sağ elimizin dört parmağı manyetik alanın yönünü gösterecek. O zaman kalemi bu şekilde tuttuğunuz zaman kalem sayfa düzleminde ve sağa doğru akım geçiriyor. O zaman sağ elimizi tuttuğumuz zaman manyetik alan buradan içeriye doğru, yani bilgisayarda içeri doğru gelecek. Daha sonra bilgisayar ekranının arka tarafından dolandıktan sonra üst taraftan dışarıya doğru çıkacak. Manyetik alanın yönünü bu şekilde gösteririz. İkincisine bakalım. Kalem sayfa düzleminde ve akım sola doğru iken bu sefer akım sola doğru gelecek. O zaman sola doğru akım gittiğinde yine sağ elimizin baş parmağı akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuz zaman dört parmağımız burada içeriye doğru olur. Diğer tarafta da dışarı doğru olur. Zaten bir tarafta içeriye doğruysa diğer tarafta dışarıya doğrudur. O zaman manyetik alanın yönünü de burada bu şekilde göstermiş oluruz. C seçeneğinde kalem sayfa düzlemine dik ve akım sayfa düzleminden dışa doğru iken bu sefer kalem sayfa düzlemine dik olarak duruyor ve burada akım dışarıya doğru, bu şekilde bilgisayar ekranına size doğru gelen bir akım düşünün. Bu şekilde yine sağ elimizin baş parmağı akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuz zaman dört parmağımız burada saat yönünün tersini gösterir. O zaman burada saat yönünün tersine doğru bir manyetik alan oluşur. Ç seçeneğinde kalem sayfa düzlemine dik ve akım sayfa düzleminden içe doğru. Bu sefer akım içeri doğru olacak. Kalem bu şekilde sayfa düzlemine dik ve içeriye doğru akım taşıyor. Yani bilgisayar ekranını delerek geçen bir akım düşünün. Yine sağ elimizin baş parmağı akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuz zaman dört parmağımız burada saat yönünü göstermesi gerekiyor. O zaman buradaki manyetik alan saat yönüne doğrudur diyoruz. Sayfa düzlemindeki doğrusal telden altı amper şiddetinde akım şekildeki yönde geçmektedir. Telden üç santimetre ve iki santimetre uzaklıkta bulunan K ve L noktalarındaki manyetik alan şiddetini ve yönünü bulunuz. Öncelikli olarak manyetik alanın yönünü bulalım. Yine sağ elimizin baş parmağı akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuz zaman dört parmak manyetik alanın yönünü gösterecek. Bu şekilde elinizi tuttuğunuz zaman dört parmağınız burada bilgisayar ekranına değiyor olması lazım. O zaman manyetik alan burada içeriye doğrudur. Zaten bir tarafta içeriye doğruysa diğer tarafta dışa doğrudur. O zaman buradaki manyetik alan da bu şekilde dışarıya doğru olmuş olur. Yönlerini bu şekilde tayin ettik. Şimdi büyüklüğünü hesaplayalım. Büyüklüğü nasıl hesaplıyorduk? Manyetik alan eşittir. Telin çevresinde oluşan manyetik alan iki K I bölü D şeklindeki denklemden buluyorduk. Buradaki K sabit sayımız, I dediğimiz akım, D dediğimiz ise tele olan dik uzaklık. Yalnız bunu metre cinsinden alacağız.
Şimdi değerleri yerine yazalım. Öncelikli olarak L noktası için bunu bulalım. L noktası için iki çarpı K'mız on üzeri eksi yedi çarpı akım. Akımımız altı amper bölü uzaklık da burada iki santimetre. iki çarpı on üzeri eksi iki diyorum. Niçin? Metreye dönüştürüyoruz bunu. Yani bunu yüze böleceğiz. yüze bölmek demek on üzeri ikiye bölmek demek. on üzeri iki yukarı çıktığı zaman on üzeri eksi iki olarak çıkar. O yüzden bunu metreye dönüştürdüğünüz zaman iki santimetre eşittir iki çarpı on üzeri eksi iki metre olmuş olur. Bunu bu şekilde yazdık. Evet, şimdi buradan devam ettiğimiz zaman şu ikiler sadeleşir. on üzeri eksi iki yukarı çıktığı zaman artı olarak çıkacak. O zaman bu ifade altı çarpı on üzeri eksi beş olur. Çünkü artı olarak çıkacak. Eksi yedi artı iki eksi beş. K noktasının manyetik alanını bulalım. K noktası manyetik alanında yine iki K I bölü D denklemiyle hesaplayacağız. iki çarpı on üzeri eksi yedi çarpı akımımız yine altı amper bölü dik uzaklığımız burada üç santimetre. üç santimetreyi üç çarpı on üzeri eksi iki olarak yazdık. Buradan üç ile altıyı sadeleştiririz. Burası iki olur. iki ile ikiyi çarptık dört. O zaman bu ifade dört çarpı on üzeri eksi iki yukarı çıktığı zaman artı olarak çıkacak. Eksi yedi artı iki eksi beş olacak. Bunların da birimi Tesla'dır. Bu şekilde sonuçları buluruz. Örnek on sekizdeki L telindeki akımın ters yönde olması durumunda O noktasında oluşan bileşke manyetik alan şiddetini ve yönünü bulunuz. Örnek on sekizdeki şekil gençler bu şekilde. Şimdi diyor ki L burada yukarıya doğru akım gönderirse, yani ters yönde göndermesi gerekiyor. Şu anda aşağıya doğru akım gidiyor. Bunun yönünü değiştirdik. Bu yukarıya doğru akımını gönderdiği zaman bu O noktasındaki bileşke manyetik alan ne olur? Büyüklüğü ve yönünü soruyor. Şimdi bu telden dolayı burada bir manyetik alan oluşacak. Sağ el kuralına göre bunu bulursak baş parmağımız akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuzda dört parmak manyetik alan yönünü gösterecek. O zaman bu K telinden dolayı burada içeriye doğru bir manyetik alan oluşacak. Buna B K diyelim. Bu telden dolayı peki nasıl olacak? Yine sağ elimizin baş parmağı akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuz zaman dört parmağımız manyetik alan yönünü gösterecek. O zaman dört parmağımız burada içeriye doğru. Yani burada bilgisayar ekranı dokunuyor sağ elimizin dört parmağı. O zaman manyetik alan burada içeriye doğrudur. Bir tarafta içeri doğrusu zaten diğer tarafta dışa doğru. O zaman bu O noktasındaki manyetik alan dışa doğru olacak. Kimden dolayı? L telinden dolayı. Buna da B L diyelim. Bakın bunlar zıt yönlü oldu. Zıt yönlü olduğu için o zaman bunların büyüklüklerini bulacağız. Daha sonra büyük olandan küçüğü çıkartacağız. Ve bileşke yönde büyük olanın yönü neyse odur. Şimdi o zaman öncelikle K'yı hesaplayalım. B K eşittir iki K I bölü D'di denklemimiz. Yazalım değerleri yerine iki çarpı K'mız on üzeri eksi yedi çarpı I akımımız. Akım da burada iki amper bölü aradaki uzaklık. Bakın bu tam orta noktasında. Tam orta noktada olduğu için o zaman şuraya olan uzaklığı on santimetre, buraya olan uzaklığı yine on santimetre olur. Şimdi şuraya yazalım. Bakın on santimetre sıfır virgül bir metredir. sıfır virgül bir metreyi de on üzeri eksi bir metre olarak yazabiliriz. O zaman buraya getirip yazıyorum. on üzeri eksi bir metre. E şimdi bu yukarı çıktığı zaman artı olarak çıkacak. iki ile ikiyi çarptım. dört çarpı on üzeri eksi yedi artı bir olacak. Eksi altı. on üzeri eksi altı Tesla. Bunu bu şekilde bulduk.
L'yi hesaplayalım bu şekilde yine. B L diyelim. iki K I bölü D dedik. Eşittir. iki çarpı on üzeri eksi yedi. K sabitimiz burada. Çarpı akım. Akımımız üç amper bölü uzaklığımız da yine on üzeri eksi bir. Evet, buradan da iki ile üçü çarptık. altı çarpı on üzeri yine eksi altı olacak. Eksi bir yukarı çıktığı zaman artı olarak çıkacak. Eksi yedi artı bir eksi altı Tesla olarak bulduk. Şimdi bakın hangisi daha büyük? Bakın L'ninki daha büyük. Büyükten küçüğü çıkartıyoruz o zaman. altıdan dördü çıkarttık iki. O zaman bileşke manyetik alan B bileşke diyelim. B B diyebiliriz. Bileşke ne olmuş oldu? iki çarpı on üzeri eksi altı Tesla oldu. Büyüklüğünü bulduk. Peki yönü? Büyükten küçüğü çıkartıyorsunuz. Vektörlerde bunlar vektörler biliyorsunuz. Ve büyük olanın yönüdür. Bileşke vektörün yönü büyük olan vektörün yönüdür. L daha büyük burada. Dışa doğru manyetik alanın büyüklüğü daha fazla olduğu için o zaman bileşke manyetik alanın büyüklüğü de dışarı doğru olur. Şekilde üzerinde üç amperlik ve iki amperlik akım geçen K ve L iletken telleri sayfa düzlemine diktir. Teller arasındaki uzaklık on santimetre olduğuna göre bileşke manyetik alanın sıfır olduğu noktanın yerini bulunuz. Şimdi bileşke manyetik alanın sıfır olduğu nokta örneğin şu nokta olmuş olsun. Şimdi bakın bu telden dolayı burada oluşan manyetik alan hangi yöne doğru olur? Sağ el kuralına göre baş parmak akımın yönünü gösterecek. Akım bakın burada sayfa düzlemine dik ve dışa doğru. Dışa doğru olduğu için dört parmağımız burada saat yönünün tersini gösterir. Saat yönünün tersine dönerken tam bu noktaya geldiğin zaman manyetik alan bakın yukarı doğru. Yani buradan geçerken şöyle bir çember çizecek. Manyetik alanı bu çembere teğet olarak çiziyorsunuz. Manyetik alan bu noktada yukarı doğru olacak. Bunun manyetik alanı peki nasıl olacak? Yine sağ el kuralına göre baş parmağınız ekrandan siz gösterecek şekilde tuttuğunuz zaman dört parmağınız burada saat yönünün tersini gösterir. Bunda da yine saat yönünün tersine doğru bir manyetik alan oluşacak. Bu manyetik alanda bu noktadan geçeceği zaman aşağıya doğru olur. Bakın şöyle bir çember çizdik. E, çembere teğet olarak çiziyorsunuz manyetik alanı. Bu noktadan geçeceği zaman manyetik alan aşağıya doğru olur. İşte bunların oluşturduğu manyetik alanların büyüklükleri birbirine eşit olursa, yani bunun oluşturduğu manyetik alan örneğin B K oldu. Bunun burada oluşturduğu manyetik alan da B L oldu. Bunların büyüklükleri birbirine eşit olursa bunlar da zıt yönlü olduğu için bileşke manyetik alan burada sıfır olur. Örneğin yukarı doğru bir, aşağı doğru bir diyelim. Ne oldu bileşke? sıfır oldu. O zaman ne olması gerekiyor bu noktada manyetik alan sıfır olması için? Bunların büyüklüklerinin birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi denklemimizi yazalım. Manyetik alanı nasıl buluyorduk? B eşittir iki K I bölü D denklemiyle buluyorduk. Şimdi uzaklıklar lazım bizim için. Tamam, on santimetre. Diyelim ki K'dan olan uzaklığı X kadar olmuş olsun. Şu uzaklık X kadar olsun. O zaman buradaki şu uzaklık, yani L'ye olan uzaklığı da ne olur? on eksi X kadar olur. Şimdi denklemde yerine yazalım. Öncelikli olarak K için yazacağım. Yazıyorum iki K I. Akımımız üç amper yazdık. Bölü. Uzaklığımız burada X kadar. Eşit olmalı B L'ye. Yani L'nin burada oluşturduğu manyetik alana. O da iki K I yerine de iki amper yazıyorum. iki bölü. Uzaklığımız on eksi X yazdık. on eksi X. Buradan şöyle iki K'lar zaten sadeleşir. Daha sonra içler dışarı çarpımı yaparız. Buradan otuz eksi üç x eşittir iki x olur.
üç x'i diğer tarafa attık. Burası beş x olur. Diğer tarafta otuz kaldı. Buradan da x eşittir altı santimetre olarak buluruz. Demek ki o zaman bileşke manyetik alan sıfır olduğu nokta K'ya altı santimetre uzaklıkta. Şurası altı santimetre uzaklıkta olacak. L'ye olan uzaklığı ise bu durumda dört santimetre olmuş olur. Bu şekilde uzaklıkları bulmuş oluruz. Sayfa düzlemindeki K telinden iki i, sayfa düzlemine dik olan L telinden ise I akımı geçmektedir. L telinin O noktasında oluşturduğu manyetik alan şiddeti B olduğuna göre O noktasındaki bileşke manyetik alan kaç B'dir? Bakın büyüklük sadece soruyor. Yönünü sormuyor. Yön sormuş olsaydı vektör olarak sorardı. Bu şekilde sorardı. Böyle sorduğu için sadece büyüklüğünü bulacağız. Şimdi bakalım, diyor ki bu L telinin bu O noktasındaki manyetik alanı B kadarmış. Buna B L diyelim. Yani L telinin manyetik alanı burada B kadarmış. O zaman buradaki bileşke manyetik alan kaç B'dir diyor. Şimdi öncelikli olarak bu iki telin bu O noktasında oluşturduğu manyetik alanların yönlerine bakalım. Bakın burada sayfa düzlemine dik ve içeri doğru akım gönderen bir tel var. Sağ elimizin baş parmağı akımı gösterici şekilde tuttuğumuzda bu şekilde tutarsanız baş parmağınız bilgisayar ekranına değiyor olacak. Dört parmağınız manyetik alan yönünü gösterecek. O zaman dört parmağınız saat yönünü gösterdiği için bunun çevresinde şu şekilde dairesel bir şekilde saat yönüne doğru dönen bir manyetik alan olacak. Manyetik alan daima bu çembere teğet olarak çiziyorsunuz. O zaman buradaki manyetik alan bu L telinden dolayı bu şekilde oluşur. Yukarıya doğru bir B L manyetik alan oluşuyor ve bunun büyüklüğü de B kadarmış. Bunu tespit ettik. Geldik şimdi buna. Bu da sayfa düzleminde yine sağ elimizin baş parmağı akımı gösterecek şekilde tuttuğumuz zaman dört parmak manyetik alan yönünü gösterecek. Bu şekilde tutarsanız sağ elinizin dört parmağı burada bilgisayar ekranına dokunuyor olması lazım. O zaman buradaki manyetik alan içe doğru. Kimden dolayı? K telinden dolayı. Buna da B K diyelim. Bakın şu anda bunlar birbirine dik oldu. Çünkü bu sayfa düzleminde, bu ise sayfa düzlemine dik. Dolayısıyla bunlar arasında doksan derece var. Şimdi büyüklüklerini hesaplayalım. Şimdi öncelikli olarak B L'yi yazalım. B L eşittir. Denklemimiz neydi? iki K I bölü D'di. O zaman yazalım iki K. Burada akımımız I kadar bölü uzaklığımızda dik olan uzaklığımızda D kadar. Bu neye eşitmiş? B'ye eşitmiş. Demek ki B dediğimiz o zaman buymuş. Şimdi bu telden dolayı buradaki manyetik alana bakacağım. Onun için denkleme yazarsam B K diyelim eşittir. iki K çarpı akımımız iki I kadar bölü dik uzaklığımız da burada D kadar. Buna da o zaman D yazın. Şimdi biz iki K I bölü D'ye B dersek o zaman bu ne olmuş oldu? iki B olmuş oldu. Demek ki o zaman K'nın burada oluşturacağı manyetik alan iki B kadar olmuş oldu. Burada tek dikkat etmeniz gereken şudur. Bakın bunlar birbirlerine dik. Çünkü şu sayfa düzleminde tam bilgisayar ekranına bir kalem mesela bıraktığınızı düşünün. O şekilde. Diğeri ise bilgisayar ekranını delerek içeri doğru geçiyor. Dolayısıyla bunlar arasında doksan derece var. Yani biri şu şekilde ise diğeri bu şekilde. Aralarında doksan derece var. Biri iki B büyüklüğünde, diğeri ise B kadar büyüklüğünde. Bileşke burada ne olur? Bileşkeyi direkt Pisagor bağıntısına bulabilirsiniz. Bileşkeye burada mesela R diyelim. Ne diyeceğiz? R kare eşittir iki B'nin karesi, parantez karesini alıyorsunuz, artı B'nin karesi.
Buradan da R kare eşittir dört B kare artı B kareden beş B kare olmuş oldu. Her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman yani bileşke olan R eşittir B kök beş olmuş oldu. Kaç B'dir diyor. O zaman cevabımız kök beş B'dir olacak. Sayfa düzleminde bulunan ve üzerinden altı amperlik akım geçen şekildeki yirmi santimetre yarıçaplı yarım halkanın merkezindeki O noktasında oluşan manyetik alanın şiddetini bulup yönünü gösteriniz. Öncelikli olarak yönünü gösterelim. Halka şeklinde, tel halka şeklinde ise o zaman sağ elimizin baş parmağı değil dört parmağı akımın yönünü gösterecek şekilde tutuyoruz. Yani yer değiştiriyorlar. Dört parmağı akımın yönünü gösterecek şekilde tutuyoruz. Bu durumda baş parmağımız bu sefer manyetik alan yönünü gösteriyor. Bu şekilde tuttuğunuz zaman bakın akım buradan geldi. Bu şekilde dolanıyor. Yani saat yönüne doğru dolanıyor. O şekilde sağ elinizi tuttuğunuz zaman baş parmağınız bilgisayar ekranına değiyor olması lazım. O zaman buradaki manyetik alan yönü içeriye doğrudur. Yani bilgisayar ekranını delerek içeri doğru geçen bir manyetik alan. Bunun yönünü tespit ettik. Gelelim büyüklüğünü hesaplamaya. Halka şeklinde olduğu zaman denklemimiz neydi? Şimdi tel şeklinde olursa iki K I bölü D denklemini kullanıyoruz. Halka şeklinde olduğu zaman tek aradaki fark bunu bir pi sayısıyla çarpıyorsunuz. O zaman denklemimiz iki K I pi bölü D olmuş oluyor. Bir de burada şuna dikkat edeceğiz. Bu tam bir halka olduğunda bu denklemi kullanıyoruz. E bu yarım bir halka, yarım halka olduğu için o zaman bunu da yarısını alıyorum. Yani bunu bir bölü iki ile çarpıyorum o zaman. Şimdi değerleri yerine yazalım. Şöyle sadeleştirdik. E, K'mız on üzeri eksi yedi çarpı akımımız burada altı ampermiş yazdık. altı çarpı pi üç olarak aldık. Bölü aradaki uzaklık yirmi santimetre. Bunu metreye çeviriyoruz. on üzeri eksi iki ile çarpıyorum. Yani yüze bölmüş oluyorum kısacası. Evet, şimdi buradan devam edelim. yirmiyi ikiye böldük. Burası on olur. altıyı ikiye böldünüz. Burası üç olur. Daha sonra on ile on üzeri eksi ikiyi çarptığınız zaman on üzeri eksi bir olur. Eksi bir yukarı çıktığı zaman artı bir olarak çıkar. on üzeri eksi yedi artı birden oldu, oradan geldi. on üzeri eksi altı olur. üç ile üçü çarptık dokuz. O zaman bu ifade dokuz çarpı on üzeri eksi altıdır. E, manyetik alan olduğu için de birimi Tesla'dır. O zaman cevabımız manyetik alan içeriye doğru ve büyüklüğü dokuz çarpı on üzeri eksi altı Tesla olur.